Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ekip ile birlikte enfes bir challenge'la daha karşınızdayız. Arkadaşlar bugün ilk gördüğümüz silahla oynayacağız. Nasıl olacak göreceğiz. Ya bayağı zor olacak. İnşallah tabanca, pompalı o tarz bir şeyler bulmayız. Ya, aynen hoş bulduk.
Hoş bulduk bu arada.
<laughs> Ben ne hoş bulduk?
<laughs> Sen hoş geldin.
İbab İbab hoş geldin.
Sen niye hoş bulduk?
Tamam İbab abi.
Şuradan çıkmayın.
Tellere işaret atan Yusuf.
B.
İlk silahınız neyi söyleyin?
Kapı.
İnşallah tabanca olmaz ya Rabbim, amin.
Ya vallahi gene tabanca ya. Çıldıracağım ya.
8x olur mu?
Abi dur, nereden buldun M700'ü? Benim ilk silahım 556 oldu oğlum, ben anlamadım.
Taylan
Ya tabanca buldum ya. Allah'ım çıldıracağım ya.
tava
Lan 556 ile ben kardeş miyim? Silah yok.
<laughs> Yok.
Ha ben yan tarafa geçiyorum bu arada. Hadi görüşürüz.
VSS benimki.
Abi öyle. <laughs>
Ananı mini buldum. <laughs>
<laughs> VSS mini eski de
Tabanca.
Oğlum lan bir yana girseydim önce AK'ye bulacakmışsın be.
tabanca. Burada adam var, acil gelmeniz lazım.
Lan burada da Thompson var.
Bekle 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 bak bekle.
O binadan çıkmayın diyorsun, sen oraya geçiyorsun.
Sonra gelmiyorsunuz deme.
Bekle yavaş git, ben arkandayım. Üst katta.
Adam üst katta.
Ah. Üst katta tam üstümüzde abi.
Tam üstünde ay Yusuf. Sağa girdiğin an orada.
<laughs>
Adam tabanca sıkıyor ya.
Böyle bir gülüş yok. <laughs> Yap bir şey savun abi. Abi.
Ya bir çeki.
Bari 9 milin savun beyler. <laughs> Alo.
İbo botu gördüydüm, nasıl hoş.
Al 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 al. Burada ASM diyor.
Burada 556 var mı ya? Ben mi görmedim?
Aa burada var İbo abi, gel gel burada var. Silahtakini de al ama at silahı.
Bulut'tayken veriyor mu oğlum silah için? Tamam.
Aa dur köpeği ben alayım. Köpek alsan oğlum.
O arabaya binebiliyor mu lan?
Ne bileyim.
Yok herhalde diye biliyorum.
Kucağımızla götürsek.
<laughs> Etkinleştir. Gel oğlum.
Gel aslanım.
Abi koca Sosnovka Militari'ye bir tane gerçekte iki tane bot mu geliyor yani, anlamadım.
Anlamadım şimdi, ben babamla kardeş miyim?
Ben de loot
O mermi gidene kadar herhalde maç biter.
AWP artı 8.
Köprüde pustuklarını abi köprüde pustuklarını düşünsene.
Şuradan girer misin?
Ben yarım saat sıkıyorum, yarım saat sonra gidiyorum mermi. <laughs>
Bende mermi yok ki bu arada, gidiyor da.
Ne mermisi?
9 milim.
9 milim bende de 66 tane var.
Bir yere gidip lootlamamız lazım.
Buluruz ki.
Bulamayız ya. Millet bizim gibi tabanca kullanıyor.
Yani şu an <laughs> en iyi silah bende mi oluyor?
Ne var ki?
Mini.
Mini. Mükemmel. En azından uzakta da sıkıyorsun, yakında da çok iyi.
En iyi silahımız mini ise arkadaşlar halimizi siz düşünün.
<laughs>
Yusuf bir ileriye bak diyeceğim de dürbünün yok.
Abi.
Var.
Abi.
VSS'de var ya.
Abi. Kayıtta değilmiş.
Ne? He canım inandı.
İnanmaz tabi. Şaka lan şaka.
Tamam lan sıkıp durma ya.
Gül diye.
Ya ne yapayım, adamlara sıkamıyorum bari gel.
Aa, AVM sıkıyor.
Aha.
Skopu bile yok.
Ka adam öldürdüm.
<laughs> Öldürdün mü?
Dur lan, solda adam var. Hayali be.
Ah.
Ananı.
Allah'ım inşallah adama cüp diye düşmeyiz.
Nerede lan? Aa yatıyor yerde.
Hangi yerde yatıyor lan?
Be. Lan beni nasıl vuruyor bu?
Ya şu ağacın orada yatıyor.
Oğlum kör mü oldun?
Helal be.
Aa bayıldı.
Tut. Sağdakini al Enes sen.
Ne oluyor? Oraya pusmak oluyor mu lan? Adamlık mı lan pusmak? He? Tamam başka yok. Ben bir can bas. O kim attı onu?
Burada bir kişi daha var sağda.
Bir kişi daha var.
Allah'ım ya Rabbim, tabancayla raşıyorum.
Enes dur niye açtın?
Solda. Beni burada elleyebilirsiniz.
Tamam bayılttım.
Beni bir dokunun bana. Kitiniz, adrenalin, enerji içeceği, hap ne varsa alırım.
Enes sen şunu al.
Abi mermimi harcayamam, siz alın ya.
Dur ben alırım.
Adam dünden razı. <laughs>
O da mı yatıyor lan?
He, hepsi yatıyor burada. Gene oyun donuyor bu arada.
Hadi gidelim.
Vurma oğlum. <laughs>
Aha bir kişi aldım. Şöyle de bir daha vurayım. Hayal adamlar vurayım.
Tebrikler.
Aa şöyle bir daha vurayım.
Sen böyle giderken AVM ile bir kişi vur, AVM sana serbest.
Tamam.
Ya yok. Challenge'ı niye bozuyorsunuz?
Ya dur oğlum, tek vursun.
Abi bu niye yavaş gidiyor?
Hadi lan, sen mi büyüksün ben mi büyüğüm he?
Heh, o büyük.
Ananı satayım. <laughs>
<laughs> Poçink sür abi, poçink.
Bir dakika, bir cam basıp geliyorum hemen.
Allah. Taşı görmedim.
Kardeş niye ağzındaki yapıyorsun?
Arabadayken vur dedim vurdum.
Abi hayır ya.
<laughs>
Araba giderken vur dedim, arabadayken mi vur dedim.
Tamam o bayılmıştı dur.
Öldür, İnşallah çalarlar onu.
Amin. <laughs>
Amin, inşallah sana leş gelmez. Gelin artık, ben ölüyorum. Lan.
Enes tabancayla tek başına gidersen ölüm tabii. Bin karşına onun canı yok.
Oğlum red zone çok kötü düşüyor. Roket gibi düşüyor.
He.
Hadi lan.
Kanka benim oyun fena donuyor.
Ne yapayım artık?
Allah'ım 9 milim ver ya Rabbim. <laughs> Dur. Aha vallahi buldum.
Gel Enes. Lan ne oluyor lan?
Ne oldu?
<laughs> Çarpıp durmayın şunu. <laughs>
Dokunmadı ki.
Lan durduğum yerde öldürüyor, ben döveceğim.
Hadi hadi adam bulak ya.
Vallahi arkadaşlar yani yaptığımız her el adam arıyoruz ha. Hiçbir yerde adam yok.
Eğer yapmasak var ya.
Eğer ben arabayla giderken karşımda arabayla gelen birine vurursam AWP ile bana her silah serbest mi?
Hayır.
Böyle.
Ha, her silah serbest kanka. Her silah.
Hayır.
Tamam vurursam. Tabii nasıl vurur? Şunları da sıkayım da bari.
Oğlum neredesiniz lan? Bir ateş edin de gelek.
Aa, şöyle havadan bir vuruş.
Abi ya kalan sayısı 31'di ya.
Oo.
Niye bakmıyorsunuz? <laughs>
Şöyle bir daha vurdum. Oo, bir leş daha geldi.
Aha.
Aa solda.
Neyse oğlum.
Geliyoruz. Aa! Allah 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 Allah.
Benim
Vurdum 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 vurdum.
şu an oyun kötü bende.
Adamı ezdin, adam öldü.
<laughs> Adam bet getirdi.
<laughs> Abim şu an suda.
Oha oha, yavaş yavaş. Yani,
Arabayı patlatın abi. Oradan çekil, araba patlarsa kötü olur. Ağaçtan sıkıyor.
siz bu adamı görebiliyorsunuz mu?
Abi solumuzdaki ağaçtan sıkıyor.
Ha gördüm. Canı bir, canı bir, helal.
Abi çekil oradan, araba patlar.
Araba patladı zaten.
Araba patladı zaten Enes.
Patladı mı?
Daha nerede patlayacak?
<laughs> Patlar diyorsun 15 defa. Smoke attı. Buradan bomba vuruyor.
Smoke'unuz var da sağa doğru açılak mı?
Hadi sağa doğru koşun.
Tabancayla aynen. Adamla B2 sola doğru açılıyor sen. Lan ata gide gide oraya mı gitti?
İşaret.
Abo önümde.
Enes işaret.
Tamam aldım ikisini de.
Ben.
Helal. Neredesin Enes?
Buradayım.
İkisini de aldım.
Haritadayım abi.
Tebrik ederim. Yusuf tahtasını bıraktın mı kanka?
<laughs> Şey bırak.
Hani ona göre gerek.
Ya Allah razı olsun.
Bıraktık abi bırak.
Allah'ım loot'a bak.
<laughs> M200 abo.
Hadi gidelim.
Hadi.
Hadi gidelim.
La yeter yeter. Sen lootunu bitirene kadar iki kişi lootlandı.
<laughs> Enerji bol. Ya ben niye? Ama var ya ben de bayağı bir donuyor. Görmen lazım.
Aynen de aynı arabadan inerken abim sudaydı.
Ben mesela suya girdim daha yeni savaşırken.
Culup.
<laughs> O değil adam kulübede nasıl ezdim la.
<laughs>
Yazık üzüldüm ha.
Adam tost oldu. <laughs> Lan.
<laughs> İbo attım, İbo üzerime üzerime geliyor.
Ya sıkıp durma ya.
<laughs> Aman.
Sağda adam mı var? Yok, motormuş. Aa, buranın adı değişmiş. Abi öldük. Aa, o
Ha, çok güzel.
araba iki teker yürüdü daha aynı. <laughs>
<laughs>
Bak gitmedi, yürüdü yürüdü.
Çok güzel.
Tek bana rushlayacak yeri göster oğlum. Deli gibi rushlarız, sıkıntı yok.
Aa, sol fabrika adam var.
Aha.
Fabrikada herhalde. Bir dur bir fabrikada. Solda da drop var.
Oğlum bura ne? Drop cehennet olmuş.
Enes seri.
Öyle gelirsen pek seri olamam abi. <laughs>
Kilisona doğru git kanka.
Neyi var dedin abi sen dropta?
Groza var ama elleyemedim.
İçimden bir his. Yakınınızda bir yerde otla biri yatıyor diyor ama umarım yatmıyor.
Otta.
Lan nerede çatışıyorsunuz siz?
Allah daldım.
Adam kalmadı ya.
Ama o hala lan. Ama bir kişi kaldı la.
Harbi bir kişi kaldı ya, bir yürüyün ya.
Onu da bulana kadar 3 asır geçti.
<laughs> Alana bak çünkü.
Lan oğlum ta adamlar ne zaman ki aramaya başladık. Bir kişi kaldı, hala adamlar yok la.
Aa, şimdi bu adam hangi evde pusuyor, gel bak ara bakayım. Kaç tane ev var burada.
Vallahi ben şuraya gidip araba alacağım.
Şuraya gidip. <laughs> Şuradan geçiyordum. Evin çatısına düştüm. Ev bir bağırdı. <laughs> Aslında şunun çatısından bakabiliriz.
Şöyle bir tam takım kalmıyor da gelmiş bir kişi kalıyor ya. Oğlum biz nereden bulalım? O da şimdi gider alana ölür herhalde.
Lan işaret. Adama da öyle rahatslamazsınız ya.
Lan ben alanda değilim.
Kanka adam şurada da benimki çok fena donuyor ya. Şimdi var ya alan dışı ölecek ha, dikkatli olun. Beni tutsanıza.
Gelebilirsen yanıma gel.
Ben ellesem.
Geliyor mu abi, bir dakika.
Sen canım niye kadar hızlı gidiyorsun? Yanıma gelsene.
Kanka oyun attı beni.
Enes zırhın varsa Yusuf'un önüne atsana tutayım.
Yapma ya. Bu kadar da pusamazsın ya.
Canı bir.
Bir insan bu kadar da korkak olamaz ya. Gel İbo abi, beni tutsana bir yerden.
O bombayı öldü. Ölme.
Ben buradayım abi, beni bir tutsan.
Kanka bir tutsan aslında.
Ben buradayım, ben arkandayım abi.
Bir dakika.
Tut kanka.
Enes bir dakika. Lan pingim ne oluyor?
Yapma ya.
Kanka tutsaydın keşke, ne yaptın?
Ha pingim yükseldi. Bir dakika neyi tutayım?
Bu oyun nasıl bir oyun anlamadım ki ben ya. Hep ping, hep ping.
Kaçıncı oldun? Arkadaşlar buna şükür diyoruz.
Çocuk ya. Bak 1052 hasar verdim. 1050'sini buna verdim ha.
<laughs> Daha ne istiyorsun? Neyse arkadaşlar oyun beni attı. Gene oyun bizim üstümüze oynadı işte. Ping yükseldi. Bunlarla biz alıştık. Buna şükür. Bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların için beğeni ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, bay bay.
Bu tarz videoların devamı için videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı, videolarımızdan haberdar olmak için de zil tuşuna basmayı unutmayın.